Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz programımızda ülkemizin değerli markalarını ve ajanslarını, bunların gerçekleştirdiği kampanyaları ve stratejileri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir markamız ve ajansımız bizlerle birlikte. Bambi Yatak Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Adem Çetmen, hoş geldiniz. Ve e, KARPAT İstanbul Ajans Başkanı Karpat Polat, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Her şey yolunda, süper. Yeni film bugün, e, pardon yarın mı giriyordu, bugün mü giriyordu yayına?
Dün akşam girdi.
Dün akşam girdi.
Dün akşam girdik, evet.
Süper. İzleme fırsatımız oldu herkesten evvel. Bugün de buna özel bir program oluyor. Yeni filmde aynı selebritiyle devam ediyorsunuz. Uzun yıllardır da çalışıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu nadir görünen bir e, durum da, o yüzden bunu da belirtmek istedim.
iki bin...
Hülya Avşar'la devam. Yeni bir film daha geldi.
Evet.
E, ve bu filmde de inovatif bir ürün daha söz konusu. Diğer ürünleriniz gibi. Hep bir farklılık yapıyorsunuz. Doğadan ilham aldığınızı hep görüyoruz. Bu yeni üründe nereden geldi bu e, doğal e, kaya tuzu fikri? Nasıl başladı?
Şimdi e, teşekkür ederim öncelikle. Bambi Yatak e, inovatif ürünleri önem veren bir firma. üç yüz altmış beş gün Ar-Ge'miz çalışıyor.
Çok önemli Ar-Ge zaten.
Teşekkür ederim. E, yaptığımız yataklarda konfor kadar e,
Sağlık da, yani uyku kalitesi e, çok önemli bir konu.
tabii ki bir yatağın hikayesi olmasına çok önem veriyoruz.
Ve
Bu da e, bundan önce yaptığımız e, önemli yataklardan üç dört tanesinde bir tanesi e, milli madenimiz bordan yaptık. Borceni yaptık.
bundan önceki yatak mı?
İki önceki yatak.
Ha.
Ondan sonra Ünye'nin sahilinden e, aldığımız manyetik siyah kum magnesent yatağımızı yaptık.
Coğrafyamızın nimetlerinden <laughs> yararlanıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. E, tropikal iklimlerden yetişen e, kapok ağacının meyvesinden kapok yatağımızı yaptık. En sonda bu yatağımız Çankırı'nın doğal kaya tuzundan biyosalt yatağımızı tüketicilerimizle buluşturduk.
Nereden geldi bu fikir gerçekten ya? Yani e, bir de şifai de bir e, ürün tuz. Bunu yatakla, insan sağlığıyla birleştirmek çok ilginç ve keyifli gözüküyor.
Evet, e, bu fikir e, yaklaşık bir buçuk senedir e, Ar-Ge çalışmalarımızın bir e, örneği. E, birçok e, E, testten geçti.
Yok, kesinlikle.
Birçok e, raporları var. E,
Bunların yapılabilirliğini inceleyip araştırıp karar almak ve bu teknolojiyi de geliştirmek yatırım gerektiriyor. Vallahi tebrik ediyoruz sizleri.
tabii ki, tabii ki o Ar-Ge dediğimiz e, işte ciromuzun neredeyse yüzde biri e, Ar-Ge yatırımlarımıza ayrılmış durumda. E, bu işin içine de yani Çankırı doğal kaya tuzunu araştırdıkça, gördükçe inanılmaz faydaları olduğunu gördük. E, yani sofralarımızda tüketirken de, e, kullanırken de e, yatağımız...
Kaya tuzu deyince zaten akla <laughs> sofralardaki kullanım şekli geliyor.
Tabii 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 tabii. Direkt e, yani bu e, tuzun özelliği hiç işlenmeden, rafine olmadan direkt sofralarımıza geliyor. Yani madenden, topraktan çıktığı gibi sofralarımıza girip kullanabiliyoruz. Aynı şekilde yatağımızda da bunu e, apre yaparak, apre şeklinde yatağın üst kumaşına e, uygulayarak kullandık.
Evet. Peki e, bu fikir tabii markadan ajansa bir e, brief olarak geldi.
Doğru.
E, daha sonrasında işin yaratıcı süreç çalışmaları içinde nasıl başladınız? Şaşırıyor musunuz? Ben mesela şaşırırdım yani <laughs> doğal kaya tuzuyla yatak yapılıyor derken. Nasıl başladı süreç abi?
Şimdi e, artık şaşırmıyoruz çünkü Bambi ile e, çalıştığımızda bu yeni fikirleri sıkça duyuyoruz. Bambi'nin başarısının e, en önemli unsurlarından bir tanesi bu yenilikçi ürünleri e, Adem Bey'in de bahsettiği gibi üç yüz altmış beş gün durmaksızın geliştirerek, çeşitli testler yaparak tüketicilerin hayatına sunmaya çalışması. Çünkü e, her bir ürün, bugüne kadar Bambi'nin lanse ettiği her bir ürün e, yatak kategorisinde aslında yeni bir e, kilometre taşı oldu.
Evet.
Ve tüketiciler de bu yeniliklere çok pozitif e, bir cevap verdiler. Ve e, her ürünün kendi özel faydası vardı. E, şimdi Biosalt da bize ilk bahsettiklerinde Adem Beyler böyle bir ürün geliştiriyoruz. Hatta e, davet ettiler, fabrikaya gittik, orada birlikte deneyimledik, test ettik yatakları. E, tabii o bir e, özel bir ürün ve tuzun faydası bizim kültürümüzde de bildiğimiz e, birçok başka noktada da duyduğumuz, bugüne kadar, küçüklükten e, bugüne kadar gelen birçok faydasının olduğunu duyduğumuz bir ürün.
Evet.
Yani bir şeyler var, e, tıbbi, e, bilimsel faydaları var tuzun. Bir mineral ve vücuda zaten biliyoruz, işte sofralarımızda tüketiyoruz ve o mineral de işte vücudumuzun e, su dengesini, genel mineral ihtiyacını karşılıyor. Ama diğer yandan tuzun bulunduğu ortamdaki havayı süzmesi, temizlemesi gibi bir faydası var. Ee, sadece bedeni değil, ruha da iyi gelmesi gibi bir durum var. Yani bir yatak odasına belli bir miktarda tuz koyduğunuzda oradaki uyku kalitesi ciddi miktarda artıyor ve neredeyse hani açık havada ve nehir kenarında, yani bir su kenarında uyurmuşsunuz gibi bir duygu yaratıyor.
Onun için de e, bu faydaları biz e, reklama taşımaya e, birlikte marka tarafıyla değerlendirerek karar verdik ve orada bu tuz odaları e, fikri üzerine gittik. Yani bugün otellerimizde giderek artan e, bir tuz odalarını nasıl yaparız da evlerinize getirebiliriz e, konseptiyle yaklaştık.
Evet, tam onu diyecektim.
Ve orada böyle bir e, hayal ürünü e, bir tuz odası tasarladık. Yani bildiğimiz tuz odalarından daha da enteresan bir tuz odası tasarladık.
Stüdyo ortamında.
Biraz daha böyle dreamy diyebileceğimiz, böyle biraz fantastik bir tuz odası tasarladık. Ve o tuz odasının altında da böyle gene filmin önemli unsurlarından bir tanesi o duyguyu verecek bir müzik. Yani Bambi'nin zaten çok meşhur bir jingle'ı var ama onu böyle gene o dreamy duyguyla, yani o rüya hissiyle birleştirecek bir müzik e, çalıştık.
Evet.
E, Hülya Avşar e, zaten sağlıklı yaşama ve spora yakınlığıyla çok bilinen bir e, isim. Ve yine bu reklamda da Hülya Avşar'la birlikte bu e, şeyi bir araya getirdiğimizde tuz odasını, müziği ve Hülya ile birlikte inanılmaz bir şey ortaya çıktı.
Çok uyumlu bir film çıktı.
Evet.
Çok güzel. Peki e, filmi Çankırı'da çekmeyi düşündünüz mü? Öyle bir fikir e, geliştirdiniz mi hiç? Ya tabii ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçekleşebilir bir durum bilmiyorum ama.
E, filmi stüdyoda çektik. E, çünkü biliyorsunuz stüdyonun e, belli konforlu e, imkanları var. İstanbul'da e, bir stüdyoda gerçekleşti ama üç ton tuzu Çankırı'dan buraya getirdik. Dolayısıyla Çankırı'ya gitmiş kadar oldum <laughs> gibi diyebilirim. O tuzlarla o stüdyoyu kapladık. E, hemen hemen aynı <laughs> noktaya geldi. Ama Çankırı'da çok güzel bir lansman toplantısı yapıldı. E, ve o,
Hmm.
Evet, e, geçen hafta basın lansmanımız
o da enteresan bir deneyimdi.
Gerçekleşti.
gerçekleşti. Yaklaşık yirmi yedi tane e, gazeteci ve dergi ve kanallardan gelen basın mensuplarıyla yaptık. Ve doğal ortamda olduğu için e, tuz mağaralarında, yani gerçekten yerin altında, iki yüz elli metre yerin altında, e, yani hatta o gün dışarısı eksi iki üç dereceyken içerisi artı on üç on dört dereceler.
Çankırı'da nerede gerçekleştirdiniz bunu? Yerin altına indiniz. Wow.
Tabii e, kışın sıcak geliyor, yazında serin geliyor. Çok e, büyüleyici, güzel bir atmosferdi. Hatta e, gazetecilerimiz de bu e, ürünü tanıttıktan sonra e, bir astrolog konuğumuz da vardı. <laughs> Astrologlar e, bu tuz konusunda inanılmaz e, faydalı olduğunu, inanılmaz, yani tuza karşı çok hassaslar ve
Yani bizler genelde sofrada faydalısını görüyoruz kaya tuzunun.
evet, <laughs> evet. Ya astrologların inanılmaz heyecanını gördük orada. Tabii e, biz de yani şaşırdık yani bu kadar faydalı bir işin nasıl olduğunu ki e, yatakla birlikte Tuz lambası hediye ediyoruz. Reklamımızda o da görülüyor, onu da verdik. Onun da çok kıymetli olduğunu anlattılar tuz lambasının. E, lambanın yaydığı ışık ısıyla e, tuzun etkileşimi çok daha etkili oluyormuş.
Hmm.
Yani e, ortaya çıkardığı işte e, havayla alakalı negatif iyon, e, nemle alakalı işleri kat ve kat artıyormuş. Tabii orada da öyle bir e, etkisini olduğunu öğrendik.
Auramıza etkisi olumlu olarak yansıdı herhalde orada.
Evet, çok fazla.
Bu e, Adem Bey'in bahsettiği tuz lambası yine Bambi'nin bu yenilikçi yaklaşımının hani bir uzantısı. Orada da yatak odasında hani tuz miktarını artırarak uyku kalitesini artırmanın yine e, güzel bir yöntemi olarak tüketicilere bir promosyon, bir hediye olarak sunuldu bu kampanyayla beraber.
Evet, evet.
Orada da çok şık bir gene Bambi tarzı bir yaklaşım vardı.
Güzel. Ya o kadar konuştuk. Ben filmi tekrar izlemek istiyorum. Seyircilerimizle de paylaşalım. O kadar üstüne konuştuk. Evet, bir izleyelim filmimizi lütfen.
Burası tuz odası. Sindirip atar, toksinleri atar. Temiz hava, rahat nefes almak var. Buradaki fayda başka nerede var? Tuz odası etkisinin yatak odanızda olduğunu düşünsenize. Düşündü. Karşınızda
İçeriğindeki kaya tuzu, tuz odası terapisini yatak odanıza getiriyor. Tertemiz havada kaliteli bir uyku sunuyor.
kaya tuzu faydasına uyanmak için karşınızda.
Evet. Filmi e, yoğun T V olarak planladınız herhalde. İşin e, dijital tarafında da var mı bir planlama?
Dijitalde de yoğun bir yayın planlandı ve yayına başladı dün gece itibariyle. Dijitalde de görüyoruz.
Kaç versiyonu var filmin?
Filmin bir uzun versiyonu dediğimiz bu e, şu anda izlediğimiz versiyonu var. Bir de kısaları var.
Hı.
Ayrıca bir de e, promosyon için Tegon dediğimiz bir şeyimiz var, çalışmamız var.
Güzel.
Ona yönelik olarak.
Güzel. Peki e, filmde de gördük yatağımızda e, doğal Tuzları görüyoruz ama işin ergonomik tarafında bir farklılık var mı diğer yataklardan? Ya o kadar çok çünkü alternatif ve çeşit var ki artık yatak sektöründe.
Evet.
İnsan hangisini seçeceğini karar veremiyor açıkçası. Yani hem marka olarak hem de ürün çeşitliliği olarak çok fazla çeşit var. Nelere dikkat etmek lazım yani?
Evet. Şimdi bu yatağımızda e, tuzdan sonraki en önemli e, özellik paket yaylı olması. Paket yay e, yayların birbirinden bağımsız hareket etmesi, böylelikle eşlerin hareketlerini birbirlerine hissetmemeleri.
Ne demek oluyor?
En önemli özelliği ergonomik olarak bu. Üstündeki konfor pedi, üzerinde kullandığımız hyper sünger dediğimiz, e, konfor süngeri dediğimiz sünger, e, konforu arttıran özellikler. Yani üstündeki o, o e, konfor pedi ve
Peki bu yatakta o tuzlar hangi segmentte duruyor? Yani en üstte mi?
tabii kumaşta duruyor.
Hmm.
Kumaşta apre olarak, sıvılaştırılmış apre olarak kumaşın üzerinde uygulanıyor.
Karpat Bey, e, işin prodüksiyon tarafında stüdyoyu o hale getirmek e, zorlamış olsa gerek ya.
Evet, bir haftada yani çok ciddi bir ön çalışması var. Ee, o ön çalışmada dediğim gibi üç ton tuzu Çankırı'dan buraya getirdik ve o kaplamaların yapılması.
Dağıtmak da bir dert tuzları.
Bir de tuz çok enteresan bir malzeme. Tuzun hani böyle bir yapışkanlığı e, olmadığı için orada ciddi bir efor sarf edildi ve o ortam oluşturuldu.
Bayağı bir mağara havası.
Yani çok ciddi bir, aynen tam bir mağara havası, böyle biraz böyle enteresan bir mağara atmosferi oluşturmaya çalıştık. İlginç şeylerden bir tanesi Hülya Hanım'ın orada canlı olarak parçayı seslendirmesiydi. E, biliyorsunuz parçanın üzerinde de e, onun sesi, yani kendisi seslendirdi parçayı.
Orada seslendirildi. Evet.
Ve orada da yine e, Bambi Jingle'ını Hülya Hanım e, tabii ki Biosalt için yeniden yazılmış olan sözleriyle birlikte seslendirdi. E, ve işte bu genel e, reklam filmi ortaya çıktı. E, şeyi, evet aynen öyle bir şey yarattı.
Bayağı üç boyutlu gibi.
Yani böyle bir dreamy ve orada bir de şeylere filmde dikkat edebilirsiniz. Biraz böyle tuz parçacıkları var.
Evet.
O tuz parçacıklarının havada uçuştuğu böyle bir, bir o rüya atmosferini oluşturmaya e, gayret ettik. Oradan da şeye geçiyoruz. Ürün planına geçiyoruz. Ürün planına geçerken yine böyle bir tuzların erime efektiyle bir demo planına bağlanış vardı. Böyle birçok detay bir araya getirildi. Böyle ilmek ilmek hepsi örülerek reklam filmimiz hayata geçmiş oldu.
Çok güzel. Peki şu anda Bambi'de en son ürün Biosalt.
Evet.
Doğrudur değil mi? Peki e, bu üründen, e, bu ürün dahil olmak üzere şu anda e, son tüketicilere sunduğunuzda geri dönüşler nasıl oluyor?
Evet, Biosalt.
Tabii reklam filmin geri dönüşlerini soramıyorum ama e, hani bir işin Ar-Ge tarafında ürün geliştirirken müşterilerin de son tüketicinin de verdiği feedbackler mutlaka bu süreçte destek oluyordur diye düşünüyorum. Ar-Ge çalışmalarını yaparken.
Evet, e, şimdi e, yataklarımızdaki bu, yani normal sıradan bir yatak değil de böyle hikayeli ürünlerde e, tüketiciler, son tüketiciler inanılmaz bir e, destek oluyor diyeyim. Yani e, ne olduğunu e, reklamların desteğiyle e, satın aldıklarında, yani geri dönüşlerde çok net anlıyoruz desteklerini.
Tabii çok kıymetli.
E, dediğim gibi bundan önceki ürünlerde bunu fazlasıyla karşılığını aldık. E tabii böyle olunca, kesinlikle böyle olunca da bundan sonraki geliştirdiğimiz ürünlerde o görsel ve ergonomi tabii ki olacak ama bu hikayeler, özellikle doğadan aldığımız, doğadan ilham aldığımız hikayeler e, gerçekten çok kıymetli ve e, son tüketici tarafından da ciddi e, ilgi gösteriliyor.
Hep bir hikayesi de var ürünün. Ya bu alanında ilk dediğimiz noktada e, yani dünyada bir örneği var mı bunun?
Şimdi bildiğim kadarıyla yok.
Evet. Ya Türkiye'de kendi alanında bir ilk değil mi?
Tek. Bundan önceki ürünlerimiz de öyle. Türkiye'de ki patentleri de bize ait. E, Bor'un, Borce'nin, Magnasent yatağımızın, e, Kapak Natural yatağımızın, Konfüzon diye bir ürünümüz var. En sonda Biosalt. Yani bunlar tamamen e, patentli olarak hem tasarımı hem bu hikayesi bize ait. Tabii ki e, destek alıyoruz. Şöyle e, üreticilerden, süngerinden olsun, kumaşından olsun, içindeki e, yayı, yay özellikleri, ekipmanlarda e, üreticilerimizden destek alıyoruz. Ama tasarım ve bu hikaye olarak tamamen bizim ürünümüz.
Evet. Bu e, insanların, yani hepimizin e, uyku kalitesi tabii ki çok önemli. E, burada bu ürün özelinde bir şey sormak istiyorum. E, hani uyku sırasında tüm hücreleri harekete geçiriyor dediğimiz noktada e, bunun sağlığa katkısı ne boyutta? Ya bununla ilgili bir araştırma yapmak tabii ki zor. E, ama o sağladığı konfor ve o harekete geçirici enerjisi o herhalde rahatlığından geliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi e, yatağımızın, yani tuzdan dolayı e, en büyük artısı bir kere bakteri oluşumunu engelliyor. E, bulunduğu ortamın havasını temizlediği için, yani negatif iyonları yaydığı için e, bu hücrelerin o dediğiniz e, sorunun karşılığı burada çıkıyor zaten.
Peki bunun bir süresi var mı? Yani bir yatağın ömrü e, dediğimiz noktada böyle bir zaman belirlemek doğru mudur?
Şimdi ülkemizde evet e, yaptığımız araştırmalarda e, ortalama altı ila yedi sene
Bu standart bir yatağın ömrü mü bu?
Ömrü değil, e, tüketicinin kullandığı.
Hmm.
Tabii ki e, son senelerde yaptığımız reklam ve Ar-Ge çalışmalarıyla insanlar yani bu tip yataklara daha fazla ilgi duymaya başladı.
Farklı hikayeler.
Heh, yani daha sık değiştirmelerine katkısı olduğunu zannediyorum ki e, ömrümüzün üçte biri uyuyarak geçiyor ve yatağın üstünde olduğumuz için çok önemli bir e, evimizde aracımız diyeyim yani.
Evet.
Ömrümüzün üçte biri bunun üzerinde geçiyor.
Fark etmediğimiz en önemli e, noktalardan bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki.
Çok değerli aslında. Peki.
Evet.
Teşekkür ederiz Adem Bey.
Biz teşekkür ederiz bizi konuk aldığınız için.
İzmir'den geldiniz. E, kırmadınız bizi.
Çok sağ olun.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
E, son sözü e, sizle başladık Adem Bey ama Karpat Bey'e vermek istiyorum. E, abi yaptığınız çalışmalar devam ediyor. Var mı yeni e, bir planlama bu yıl içerisinde?
Evet, yeni bir hazırlığın içerisindeyiz.
Farklı projeler
Şimdi tabii burada biz bizeyken bu detayları paylaşmak istemiyoruz ama <laughs> önemli bir hazırlığımız var. İnşallah bu sene de e, sürprizlerimiz devam edecek.
olacak. Yenilikler devam diyorsunuz.
E, orada harıl harıl, evet harıl harıl çalışmaya devam ediyoruz.
Tabii ki.
E, onları da yakında inşallah paylaşacak durumda olacağız.
Güzel. Güzel. Tekrar sizi e, ağırlamak üzere diyorum. Çünkü Bambi bizim devamlı e, konuklarımızdan. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Çok sağ olun.
ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, e, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinize e, sağlıklı ve güzel bir hafta sonu diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.